Arkadaşlar, herkese hayırlı, huzurlu akşamlar diliyorum. Öncelikle sayfama hoş geldiniz. Kanalım yeni, destek abone olursanız çok sevinirim. Güzel canlar, bugün kısa bir sürede hem yapımı hem açımı hem pişimi 1 saat 40 dakika süren böreğimiz. Toplamında 1 saat 40 dakikada hazır, servise sunuma hazır güzel canlarım. Böreğimizin adı toz peynirli tereyağlı börek. Evet, yanlış duymadınız. Toz peynirli tereyağlı böreğimiz hazır. Açtık 1 saat 40 dakika ve pişirdik, servis aşamasındayız. Güzel canlar, tarifini canlı yayınımda yaptım zaten böreği. Oradan izleyebilirsiniz. Tekrar tarifini vereceğim size. Hamur yoğurma kabımıza bir miktar un alıyoruz. Tepsimize göre değişiyor ölçüleri. Ortalama 5-6 bardak un koyuyoruz. Tuz ve ılık su. Hafif ılık suyla hamurumuzu yoğuruyoruz. Bir kenara bırakıyoruz canlar. Tavamıza tereyağı ve sıvı yağ karışımını koyup eritiyoruz. Daha sonrasında iç harcı için yayladan aldığım toz peynirimizi koyduk. Toz peynir lor gibi. İçerisine bir adet soğan doğradık. Biraz pul biber attık. Ve hamurumuzu tekrar, bekleyen hamurumuzu tekrar yoğurduk. Hızlıca, kolayca. Hamurlarımızı tek tek açtık. Toplamında 5-10-11 beze açtık. Yufkalar haline getirdik. Tepsimizi yağladık. Yufkamızı içine koyuyoruz. Büyük açıyoruz. Tepsiye büzüştürüyoruz canlar yufkaları. Tepsi ölçüsünde açmayın. Büyük açın, içine buruşturun. Daha güzel oluyor. Yağlanmış tepsiye yufkamızı açıp koyduk. Arasına toz peynir, soğan, pul biber karışımını serpiştirdik. Maydanoz da ekleyebilirsiniz hatta iç harcına. Üzerine de tereyağı, sıvı yağ karışımını döktük. Kenarlara, ortalara, her yere eşit şekilde. Tek tek katlarımızı bitene, hamurumuz bitene kadar devam ettik ve sonrasında kestik böreğimizi.
Üzerine, her dilimin üzerine gelecek şekilde bir çay kaşığı büyüklüğünde, biraz daha fazla olabilir, tereyağı taneleri koyduk. Fırınımıza sürdük. Toplamında bir 30-40 dakikada pişti. Sıcak fırına atıyoruz canlar. 180 derece 200 derece arasında. Ben davul fırında pişirdiğim için bir 5-10 dakika açık tutuyorum. Isınıyor. Ondan sonra böreğimizi atıyoruz içine. Böreğimizi altlı üstlü kenarlarını çevirerek kontrollü bir şekilde pişirdik. Yanına da köpüklü ayranımızı yaptık. Şimdiden afiyet olsun yapmak isteyenlere güzel canlarım. Hamurları açım aşaması, hamur falan iç harcı yapılış aşaması canlı yayınımda paylaştım zaten. Canlı yayında yaptık. Video olarak da paylaştım. Oradan izleyebilirsiniz. Şöyle bir böreğimizin size bir içini de gösterebilirim. Şöyle kat kat hala sıcak tütüyü görüyorsunuz. Canlar, şöyle kat kat peynir ve tereyağı karışımı. Yapmak isteyenlere çok pratik. 1 saat 40 dakikada böreğimiz masada olacak. Dediğim teknikle yaparsanız hızlıca iç malzemesini, hamurunu yoğurup pratik bir şekilde bir kenara bırakıp hemen açmaya başlarsanız 1 saat 40 dakikada kolayca tereyağlı toz peynirli böreğimizi hazırlayabilirsiniz. Ben biraz yağlı seviyorum. Eşim yağsız sevdiği için ne kadar yağ koydumsa da onun isteğine, onun talebine göre yaptım. Şöyle güzel canlar. Nasıl buldunuz? Yorum yapın, beğeni atın. Güzel canlar, abone olalım lütfen. Beğeni, yorum atalım. Kanalım yeni, destek olun lütfen güzel canlar. Şöyle akşam yemeğine mis gibi tereyağlı toz peynirli böreğimiz. Çok pratik. Sadece hamurunu açmakta zorlanmamanız için ılık, hafif ılık suyla hamur yapın. Havalar soğuk olduğu için hamurlar soğukta kendini çekiyor. Açması da zor olur. Hafif ılık suyla hamurunuzu yoğurun ve hamurunuzu mümkün olduğunca üzerini kapatın ya da ılık tutmaya çalışın. Daha çabuk açılır. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun canlar. Kanalıma destek olun lütfen.
Yanında köpüklü ayran. Dilerseniz çay da yapabilirsiniz. Turşu da koyabilirsiniz yanına. Yoğurt da indirebilirsiniz isterseniz. Salata da olabilir. Pratik, kolay, ana yemek olarak misafirlerinize de kendinize de yapabilirsiniz. Yeter ki canımız istesin. Yeter ki modumuz yüksek olsun. Yaparız. Sizler de yapın, eksik etmeyin kendinizden güzel canlarım. Haksız mıyım? Hiçbir şeyi gözünüzde bırakmayın. Önce sağlık olsun, huzur olsun, gerisi de hallolur. Allah'ın izniyle. Tekrar tarifini vereyim, kapatacağım videoyu çünkü. Arkadaşlar, toz peynirli tereyağlı böreğimizin hamuru için tepsimize göre un, su, tuz. Karışımımızı ılık suyla yoğuruyoruz hamurumuzu. Kış olduğu için yazın ılık su kullanmaya gerek yok. Hamurumuzu yoğurup bir kenara bırakıyoruz. Diğer taraftan tavamıza tereyağımızı eritip içerine bir miktar yarı yarıya tereyağı biraz baskın olmak üzere sıvı yağ ekliyoruz. Eritip onu da bırakıyoruz. Sonra toz peynirimizi bir kabımıza alıyoruz. Bir baş soğan doğruyoruz içine ufak ufak. Biraz da pul biber ekliyoruz. Siz maydanoz da ekleyebilirsiniz. İç harcını da hazırladıktan sonra tek tek yine hamurumuzu birazcık yoğuracağız ikinci defa ki açımı güzel olsun. Tek tek hamurlarımızı açıyoruz. Tepsimizi yağlayıp tek tek yufkaları açtıktan sonra düzüyoruz. Her katın arasına tereyağı, sıvı yağ karışımını döküp toz peynir, soğan, pul biber karışımını döküp tekrar ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci katları böyle tamamlayıp <clears throat> hamur bitene kadar üzerine hiçbir şey sürmedim bu sefer. Tereyağı damlaları koydum. Sonra böreğimizi çiğken kesiyoruz. Her dilimin üzerine gelecek şekilde bir tatlı kaşığı büyüklüğünde tepeleme olmadan tereyağı, çiğ tereyağı koyuyoruz. Ve fırına sürüyoruz. Altlı üstlü kontrollü bir şekilde 180-200 derecelik fırında, önceden ısıtılmış fırında altlı üstlü kenarlarını çevirip kontrollü bir şekilde pişirip Servise hazır ediyoruz güzel canlar. Şimdiden teşekkür ederim. Beğeni, abone, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsiz, beğeni atmak, yorum atmak hepsi ücretsiz canlar. Kanalım yeni, destek, abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun yapmak isteyenlere tekrar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın, mucizelerle kalın inşallah. Hoşça kalın.